Merhaba arkadaşlar, Coinedu TR kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün size Gate.io borsasında yeni bir ticaret yarışmasından bahsetmek istiyorum. Ama ondan önce Gate io borsasına olmalıysanız açıklama linke tıklayarak ya da şu an ekrandaki link ile 5 dakika içinde hesap kurulumu yapabilirsiniz. Evet, öncelikle Gate.io borsasında buradan hediyeler kısmına geliyoruz. Buradan bonus ve kampanyalar kısmına tıklıyoruz. Buradan bu sayfaya geldikten sonra buradan bonus ve kampanyalar kısmını görebilirsiniz. Buradan sınırlı süreli faaliyetler. Gate io zaman zaman bonus ve kampanyalar düzenleyecektir. Buradan da Gate io ödül merkezine şimdi katılabilirsiniz. Ücretsiz kripto almak için kampanyalara katılın ve görevleri tamamlayın. Aşağı kısımda buradan Gate io Metastrike Ticaret Yarışması. Buna tıklıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere Gate io Metastrike Ticaret Yarışması 129.221 MTS 21.300 dolar mega ödülünden pay kazan. Gate.io şu anda bir MTS ticaret yarışması düzenliyor. MTS ticaret yapan kullanıcılar 129.221 MTS 21.300 dolar ödül havuzumuz var. Yeni kullanıcılar kaydolmak için buraya tıklayın. Size verdiğim referans koduyla daha az komisyon ödeyerek işlemler yapabilirsiniz. Yarışma süresi 2022 03 23 09 UTC 2022 03 30 09 00. Evet, ödülleri kazanmak için lütfen ID'nizin yukarıdaki forma göndermeyi unutmayın. Buradan şimdi katıla bastıktan sonra buradan katılabilirsiniz. Buradan ID'nizi yazacaksınız. Buradan bu işlemleri tamamladıktan sonra gönder butonuna basmanız yeterli. Buradan aşağı kısımda ise etkinlik 1 ödüllerde 88.400 MTS yani 14.600 dolar paylaşmak için MTS ticaret yapın. Ticaret hacmine göre ilk 200 kullanıcı 88.400 MTS yani 14.600 dolar paylaşacak. Birinci sıra 3600 MTS yaklaşık 600 dolar. İkinci sıra 3000 MTS yaklaşık 500 dolar. Üçüncü sıra 2400 MTS yaklaşık 400 dolar. Dördüncü sıra 200. sıraya kalan 79.400 MTS yaklaşık 13.100 dolar paylaşacak işlem hacmine göre. Buradan sıra bonustan 2400 MTS ile sınırlıdır. Yarışma sırasında katılımcıların en az 4000 MTS ile ticaret yapması gerekmektedir. Alım satım çifti MTS USDT. Size Metastrike birazdan nasıl alınır, nasıl satılır onu da biraz sonra göstereceğim.
Buradan etkinlik 2. İlk mevduat 20.420 MTS yaklaşık 3400 dolar paylaşacak ilk gelen hizmeti esasına göre katılımcının en az 2400 MTS yaklaşık 400 dolar yatırmaları gerekmektedir. Buradan para yatırma kısmını görebilirsiniz. Etkinlik 3. Yeni kullanıcılar kaydolun ve işlem yapın. 6800 MTS 1100 dolar pay kazanın. Bir Gate.io hesabını kaydolun veya herhangi bir tutarı tamamlayın. Yeni kullanıcılar geçerli işlemlerin her biri 60 MTS yaklaşık 10 dolar alabilir. Toplam 1100 dolar MTS ödül havuzunu paylaşabilir. İlk gelen alır. Buradan airdrop almak için formu doldurun. Aynı şekilde buradan biraz önce gösterdiğim şekilde formu da görebilirsiniz. Buradan tüm etkinlikleri görebilirsiniz. Hepsini göstermeyeyim. Siz de kendiniz görebilirsiniz buradan. Son olarak da not ve risk uyarılarını okuyalım. Not. Tüm katılımcıların etkinlik süresinin sonuna kadar başvuru formunu doldurmaları ve kimlik doğrulamasını tamamlamaları gerekmektedir. Aksi takdirde kazananlar listesine dahil edilemeyecektir. Faaliyetlere katılırken alt hesaplar ve ana hesap aynı hesap olarak kabul edecektir. Katılımcılar Gate.io şartlarını kabul etmeli ve bunlara uymalıdır. Mükerrer hesapların kullanılması ve diğer etik olmayan davranış kesinlikle yasaktır. Gate.io markasının ihbarını edebilir her türlü içerik ve eylem kesinlikle yasaktır. Ödüller cüzdanın fatura bilgilerin bölümünde görüntülenecek olan kampanya bitiminden sonraki 7 iş günü içinde kazanan kullanıcı hesaplarına dağıtılacaktır. Buradan da kazanan listesini görebilirsiniz tıklayarak. Gate.io son açıklamaya ilişkin tüm hakları saklı tutar. Risk uyarısı, sanal para piyasasının değişken olduğunu ve farklı durumlarda kayıpların oluşabileceğini lütfen unutmayın. Bu nedenle ilgili tüm bilgilerinizi anlamanız ve yatırım işlemlerinizde dikkatli olmanız şiddetle tavsiye edilir. Gate.io tamamen kendi takdirimize bağlı olarak herhangi bir aktivite veya aktivite kurallarını iptal etmeye veya değiştirme hakkını saklı tutar. Buradan da Gate.io 2013'ten beri kripto para ticaret platformudur. Buradan da Gate.io'nun Twitter hesabını görebilirsiniz. Telegram grubunu, Instagram hesabını, buradan Medium hesabını, bunları da görebilirsiniz. Dediğim gibi son olarak da size yarışma ile ilişkin Metastrike Coin nasıl alınır, nasıl satılır onu göstereyim. Al-sat kısmından Spot Trading kısmına geliyoruz. Buradan sol üst arama kısmına MTS yazıyoruz. Buradan MTS USDT seçiyoruz. Eğer Ethereum'la işlem yapmak isterseniz de Ethereum'u seçebilirsiniz. Buradan Metastrike'ın şu anki güncel değerini görebilirsiniz. Sağ kısımda ise yüzdelik olarak ne kadar düşüşte olduğunu görebilirsiniz. Eğer artışta olsaydı burası yeşil ekran olurdu. Düşüşte olduğu için kırmızı.
Alt kısımda ise bir grafik şeması var. Artı ile yakınlaştırabilir, eksiyle de uzaklaştırabilirsiniz. Bir günlük, bir haftalık, bir aylık değişimlerini de görmeniz mevcut. Burada 3 tane grafik seçeneği var. Profesyonel, basit, derinlik. Yeni başladıysanız basit kullanmanız sizin için daha kolay olabilir. Sağ kısımda ise emir defteri var. Daha yüksekten satmak için emir verebilir veya daha düşükten almak için de aynı şekilde emir oluşturabilirsiniz. Gelelim nasıl alınıp nasıl satıldığına. Örneğin ben 100 dolarlık Metastrike coin almak istiyorum. Şu anki alış fiyatı 0.15. Eğer arkadaşlar buraya 0.16 yaparsanız daha yüksekten bir fiyat biçtiğiniz için çok hızlı bir alım işlemi gerçekleştireceksiniz. Aradaki farkı görüyorsunuz zaten. Al butonuna bastıktan sonra emirlerimi limit order kısmından da görebilirsiniz. Gelelim satış işlemine. Örneğin de 50 dolarlık satış işlemi gerçekleştirmek istiyorum. Şu anki satış fiyatı 0.15. Gördüğünüz üzere eğer burayı 0.14 yaparsanız şuradan 14 148, 149 yapın. Gördüğünüz üzere aradaki fark yine çok az. Sat butonuna bastıktan sonra daha hızlı bir satış işlemi gerçekleştireceksiniz. Çünkü daha düşükten bir fiyat biçiyorsunuz. Bunu da limit order kısmından görebilirsiniz. Son olarak da cüzdanın Funds Overlay kısmından hesabınızdaki bakiye görebilirsiniz. Son olarak da Discord kanalı ve Telegram grubu açmış bulunmaktayız. Bu Discord kanalımıza gelebilirsiniz arkadaşlar. Sohbet arasında sohbetler ederiz. Coinler hakkında konuşuruz. Yeni kişilerle tanışmış oluruz. Eğer bana sormak istediğiniz sorular varsa burada sohbet odasından sorabilirsiniz. Aynı şekilde Telegram grubumuza da katılabilirsiniz. Şu anlık 3 aboneyiz. Siz gelirseniz daha fazla abone oluruz. Yeni kişilerle tanışmış oluruz. Analiz videoları çekeriz isterseniz. Buradan görüntülü sohbet yapabiliriz. Benden analizini yapmamı istediğiniz bir coin olursa. Evet, bu kadardı arkadaşlar. Daha fazla böyle video gelmesini istiyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.